ARMY! ARMY! ARMY 사랑해요! ARMY!
So watch me bring the
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Habere geçmeden önce kıskançlık yapmayın. Anlaştık mı? Ama düşüncelerinizi merak ediyorum. TikTok'ta bayağı ünlü olan, büyük bir kitleye sahip olan Bella Poarch Twitter hesabı üzerinden beni gerçekten seviyorsanız Butter için ön kayıt yaptırın yazarak bir tweet paylaşmış. Army'ler de bu tweetten çok memnun oldu ve yorum olarak bir ARMY şarkı çıkınca TikTok'ta tanıtım yapmak için Butter koreografisi yapabilir misin demiş. Bir ARMY ise kimse hoşlanmadığı kişilere yardım etmeye çalışmaz. O bir hayran olduğu için yapar demiş. Sanırım bazıları prim için destek mesajı attı demiş. Kadının zaten büyük bir kitlesi var. Her şeye prim demek doğru değil. Benim fikrime gelecek olursak eyvallah eksik olma Bellacığım. Bangtan'ın başarıları çekilmiyor. Herkes bize atıp tutarken gelen her bir destek mesajı biz ARMY'leri hem mutlu ediyor hem de gururlandırıyor. Neyse yahu, bugün saat on sekizde Butter Teaser videomuz geliyor. Haydi ARMY, başlıyoruz. Hazır mıyız? Ben hazırım. Peki ya siz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.